Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz.
Merhaba.
Şöyle.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun.
Kardeşimin kanalına hoş geldiniz.
Kardeşimiz hoş geldiniz. <laughs> Ayo.
Sefalar getirdiniz diyor. <laughs> Arkadaşlar yeni bir gün.
Bacımın oğlu söyledik.
Bugün günlerden salı.
He.
Pazara doğru gidiyoruz. Benim bugün arkadaşlar bayağı erken geldim. Sabah namazından sonra çıktım, saat 7.30'a doğru evden çıktım. Bir telif hakkından dolayı bir şeyimiz vardı. Onun için geldim. Hani ismini vermek istemiyorum. Bir tane hani söz yazarı bana hani bu YouTube'a falan da değil, Facebook'tan normal müzik paylaşmışım. Ta yeni de değil, 5-6 yıl olmuş askerden geldiğimde.
Canlı canlı mı söylediydin?
Yo böyle şu anki kaldığımız ev var ya, o evde inşaat halindeyken cihaz kurmuşsun.
Koyduydun. Ha. Ha.
Kendi başıma şey şarkı söylemişim.
Söyle.
Millet var ya nedir sen de millet yemeye yer arıyor.
Hani şey arıyor ya adam böyle, hani tamam söz senin olabilir de ben bunu satmamışsın, hani bir klip
Aynen.
İyi silebilirdi, sen uyarabilirdi.
çıkarmamışsın. He canım bize silinirdi de normal hani para alalım diye mahkemeye vermişler. Öbür yılda arkadaşlar bir yıl falan oldu.
Arda gel yanıma.
Neler var?
5000 lira teklif ettiler. Hani ödersen şeyimizi çekeriz diye. Sonra aracı girdi. Aracı 3000 liraya şey yaptı. Ben de 1,5 lira vermedim. Şey yapmadı. Benim gibi 140 kişiye vermişler arkadaşlar. Şarkı söyleyen.
İşte öyle öyle para kazanıyor işte o da.
Hani oturdukları yerde onlar da öyle kendilerine iş bulmuşlar.
Ya.
Neyse hayırlısı olsun. İsmini vermek istemiyorum. Bugün 2-3 tane arkadaşımla beraber aynı onlar da benim gibi gelmişler. Oradan da çıktık. Ayın 14 Mart'a atıldı şeyimiz.
Ellerimi nasıl yüzüldü. He ya.
14 Mart'ta tekrar gideceğiz. Bakalım hayırlısı ne olursa. Eğer suçluysak cezamızı ödeyeceğiz.
Diyeceğim.
Eğer suçlu değilsek de hani ben şey yaptım sonuna kadar gitsin o zaman.
Hakkımızda hayırlısı neyse o olsun.
Ben dedim yani profesyonel kayıt falan yapmadım. Kaset de çıkarmadım dedim. Ondan dolayı arkadaşlar çorba falan içtim Aksaray'da. Sonra ablamla uğraştım, çay içtim. Elmas ablam gibi geldiler oraya onlar da. Beraber çay içtik. Şimdi de pazara doğru çıktık. Bir pazar yapacağız.
Ben de YouTube çekerken en çok böyle özet geçmeyi seviyorum Hasan. Hani bir şeyler yapıyor da onu anlatmayı çok seviyorum ben de video çekerken.
He. Ya bazen böyle oluyor, bazen de boş oluyor, hiçbir şey çekemiyor de biliyorum.
Marketlerde ucuz oluyor.
Ha.
Kooperatif.
Ha, aynen burada da varmış. Bak
Ha.
Tamam işte.
Polatlı'da buradan aldıydık bir şeyi.
Ha.
Şeyin dediği bura o zaman bizim komşular gitmişler de yağ falan satılıyor diyordu ya, şey yağ mı bir şey yağ değil de un mu şeker mi bir ara diyorlardı.
Un oluyor diyor. Bizim o yanda da var bir tane. Ha. Kooperatif bizim o yanda da var.
He, kooperatif demek ki böyleymiş.
Hasan bazen pahalı oluyormuş, bazen indirime giriyor. Normalde 140 lira ya her yerde ya.
Evet.
Burada 170 lira neresi ucuz diyorlardı. Bir arada burası indirime girmişmiş.
He. O zaman arkadaşlar pazarda bakalım durum nasılsa bugün de böyle.
Ben de bayağıdır pazara gitmiyorum vallahi. Sizin şeyinizle.
He.
Rahimiye de bugün tatilde hep beraber çıkalım dedik.
Bugün gezmiş olacağız bak.
Murat enişteme de tatildi ya, yazık onu geri çağırdılar.
O zaman gezelim dolaşalım arkadaşlar.
Aynen Murat'a da tatilde. İş arkadaş hasta olunca Murat'ı çağırdılar arkadaş.
He, Murat eniştem gitti geri işe.
Arkadaşlar yarın artık kullanır herhalde.
He, adam tam iyi duruyordu. Kahvaltı yapacaktı. Kahvaltı yapmadan çağırdılar.
Aynen.
Ablam sineği sofrayı koydu ortaya, yapamadı.
Evet.
Biz zaten sabahleyin Serkan'la yaptık geldiydik.
Neyse olsun.
Yine de Serkan bunlardan atıştırdı.
Ha, ben de sizi bekledim yapacak diye yine kimse yemedi.
Ben de çay içtim.
Hasan da yemedi.
Yo ben yaptıydım.
Olsun yine hep beraber iyi oluyor.
He, ben yaptım, onu şişitmedim. Arayacağım de kalkmazlardı size şey olmayın. Ben orada çorba içtim ben.
Geç kalktık bugün.
Hele ki de yapmışsın arkadaşlar. Beklesem çok beklemişsin bunları ben.
Ben de bunları bekledim Hasan.
İyi ilkenden benim karnımı doyurdum.
Yoksa çoktan hazırdı.
Çay da bundan orada içtim afiyetle.
İlk ablam da orada takıldık arkadaşlar.
Aman kilo mu deme benim. Ben spora başlıyorum.
Kilo söylemek yok.
Evet.
86. Şimdi kışın insan daha çok alır.
Bir ay sonra görecekler inşallah.
Yazın kış duruyorsunuz ya.
Arkadaşlar o zaman videomuzun devamında görüşürüz. Yoksa biraz daha çekersem sağ kolum düşecek aşağı doğru arpadan.
Görüşürüz.
Aynen insanın kolu ağrıyor.
Değerli dostlar şimdi süt satılıyormuş orada. Süte baktık. Süt burada 70 lira.
Yine o yanda da
Sorarız.
Biz de 60'a veriyorduk köyde. Geçen 2-3 gün önce ben de 70'e şey yaptım. Çok hep öyle satıyorlar.
Ben dün 5'e verdim kilosunu Hasan.
Ne mi?
niye verdin elma?
190 kilo verdim. Ne yapayım evde çürümesin diye şey. Ama benim patatesim şöyle pek iyiydi. Şunun gibiydi.
İyi patatesi.
Ana ben Hasan'a patates getir diyecektim, unuttum.
5'e verdin. Burada gel bir de 9'a al buradan da.
Görüyor musun?
Bana deseydin getirirdim bacım.
<laughs>
Unuttum. Neyse daha var bu burada yeter.
Burada duman mı var? Bura kalabalık.
Görüyorsunuz arkadaşlar burada. Çeyrek diyor.
Evet abi, onların da tanesi 10 lira da 6 tane alırsanız 50 lira olur abla. Evet ablam onlar.
Kaç liraymış abla?
10 lira diyor. 6 tane alırsan 50 lira olur diyor abi.
8'e gelir o zaman da abla, tamam.
6 tanesi 50 lira gidiyor.
O da aynı 6 tanesi 50 lira
Şunlar ne mi?
He şunlar.
olur abla.
Cansu görmesin.
Bunlar
Cansu.
Cansu sen sana koyma bunları.
şunlar güzelmiş ama.
Şunlar ne kadar ya abi?
Onların da tanesi 25 lira abla.
Ha, 10 lira olsaydı alırdım.
Arkadaşlar ben de bundan alsam da diyorum elmas atlama siz neyim gelince diyorum.
Güzel oluyor bundan. Hasan elimin ortasına koy da büyüklüğünü görsünler. Arkadaşlar çam fıstığı koyacağım Hasan bunlar.
Bundan size geldiniz mi? Çam fıstığı koy.
Anca şeydi.
<laughs> Anca.
10 lira hacı annem, oradan ne alırsan
Kilosu 300 lira 350 lira olmuş bacım anca.
Bu ne kadar abi?
6 tanesi 25'e gelir abla. Normalde 30'a veremem de 25 olur abla.
İyiymişler.
20 olmaz mı abi 20?
Güzel ha.
İndirim yap.
Abla 22 liraya bana geliş var, 3 lira para kazandım.
Ha.
20 yap da alalım. Bir sene oldu da geri alalım.
Anladım abla da işte kurtarsa canı sağ olsun. Hiç uğraşmam.
<laughs>
Ne koyacak abla?
Aldım. Şey kız, kahvenin yanında şeker çikolata koyuyorum ya onlardan.
Ha tek.
Normalde 30-35 lira.
Ha.
Ha.
Ben aldım işte geçen, almasaydım.
Öyle.
Çıtlık ne kadar abi?
Şu koy çıtlığı değil mi şu?
Arkadaşlar bizim köyün çıtlığından görüyorsunuz. Ha bu ne?
Şu bacı o değil.
Koy çıktı orada.
Ha bizim köyün çıtlığı buymuş.
Koy çıtlığı bu. He.
60 mıymış?
Yüksek olmadı sen de pişir.
Allah.
Görüyor musunuz arkadaşlar 60'mış.
Yüksel baban kalan size satsın bari de ticareti oradan şey için yapmışlar. <laughs>
Aynen. Şöyle Hasan eli ağrıyormuş arkadaşlar. Ağrıyormuş. Ben çekiyorum.
Kamerayı atlama bırak.
Bak süt 70 liraymış.
Bak.
5 kilo mu?
5 kilosu 70 liraymış arkadaşlar.
He.
Hayır arkadaşlar kalan süt artık
Duyduk duymadık demeyin yani. Ama geçenlerde 90 lira diyorlardı Aksaray'da vallahi.
o şeydir abla, eve getiriyorlar ya odur kesin.
Ha olabilir.
Hizmet orası gidince
Çünkü 60'mışmış. Şimdi 90'a çıkarmışlar yılbaşından sonra.
he, o eve getirme şeysidir o da.
Olabilir evet.
Derman geçen çorap alacağım diyordu.
Şuradan gidelim.
He, gideriz annem, şuradan çıkıyor. Şuradan geç Hasan.
Nerede?
Burada.
Şuradan mı?
İçine girelim he. Pekmezlere bak.
Evde yemek mi?
Şuradan girelim, o yandan gidelim, gelin. Halka alanını görüyorsunuz.
Dermiş görmesin ya. <laughs> O da dermiş de onu sever.
Gel. Derman da onu severim mi?
Herkesin bir sevdiği var ya.
Aynen. Şöyle sağlı sollu çekiyorum arkadaşlar. Bir taraf meyve, bir taraf çerez.
Çerezlere bak.
Bölüme geldik.
Evet, çerez bölümü ben buradan çıkmam ya. Ben aldım mı?
Hasta mı?
Artık hastalığımız var değil mi?
Hans'tan aldım. Orada daha uygun.
<laughs> Aynen.
Buralar pahalı veriyorlar arkadaşlar.
Hala abla soğanın da 4 kilosu 30 liraymış.
He.
Yerli sarı yaşlı. Beyaz tatlı var.
Ben sadece meyve alacağım arkadaşlar. Benimkiler evde olmuyor ya, yemek yemiyor. Şu ne ki? Yok değil. Bunlar ne abi?
Bunlar elma sirkesi bacı.
Ha.
Ha, ben de zeytinyağı belledim.
Elma sirkesiymiş.
Bunlar halı sirkesi. Çeşit çeşit.
Ha. Tamam. Geçen buralardan bir zeytin aldım. Bir güzeldi.
Pazar nasıl kalabalık hele oranın pazarı.
He.
Park yerinden zor bulduk arkadaşlar Tanrı'da.
Hem büyük hem şey
Yani bayağı kalabalık.
kalabalık.
Buyurun.
Hava da öyle güzel ki arkadaşlar, aynı yaz havası gibi bugün.
Bugün iyi. Dün çok soğudu ya, bugün iyi hava.
Aynen aşırı, aşırı güzel bugün. Vallahi resmen yaz.
He he.
Sizin oralar nasıl, iyi mi?
Akşam buz oluyor, sabah yaz oluyor.
<laughs> Hatta sabah gelirken üşümüş de sonra açıldı.
Araba soğuktu. Gelene kadar açıldı şeydi. Sonradan ısındı.
He.
Bocukta giymedim, böyle çıkar dedim çünkü.
Altındaki kazak da kalın ya, iyi.
He. Patlıcan 8 liraymış arkadaşlar.
Evet. Hurmalar burada 25 TL. Köylerde daha uygun arkadaşlar. Karnabaharlar 20 TL.
İyi soğan diyor. Şu soğan iyi mi? Bu beyaz soğan mı abla bu?
He, beyaz soğan.
Ne mi?
He.
3 kilo 25 diyor değil mi? 7, 14, 25, 8, 16, 8 lirayı geçiyor.
3 kilo 25. Öyle mi?
Pahalı mı?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben de
Daha önce o kırmızı soğan da 7,5 diyor.
evet. Şöyle ince kabuklu istiyorum da.
Var burada.
Şunlar da çekirdekli oluyor, hiç sevmiyorum.
Mantarını
Ne yok?
Şu mandalina çekirdekli oluyor, hiç sevmiyorum onu ben.
Şu olmaz derim. Daha önce baktım var o.
Bunlar ne güzelmiş. Bakın hele şöyle arkadaşlar. He, geçen sene olsaydı kapımızda çoktu İzmir'deyken.
Allah! Askere gidiyorum ben de, çeksene, askere gidiyorum ben ya.
Askere mi gidiyorsun?
Size ne ikram edeyim?
Ha, sağ olasın, hiçbir şey ikram etme.
Size elma ikram edeceğim.
Senin askerlik yaşın geçmedi mi?
Benim yaşım geçti de ben cenaze vardı gidemedim. Kaynanam öldüydü.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Askere gidemedim ben.
Ha.
Başka da ne oldu? Kaynanam tuvaletin camından at arabacıya kaçtı. Bacım!
Allah'ım. <laughs>
Ana!
Anan ölsün, niye kaynanan öldürüyor?
Ha, teyzemi de çekin.
Anamın işi var kız. Anamın işi var. Kaynanam ölsün.
Anan ölsün anan.
Kaynanam ölsün. 3 tane daire var. Ondan biri bana kalacak.
Kaynanan olmasa karın olur muydu?
Aldım aldım, sağ ol.
Bunu bana göndersene.
Tamam.
Nasıl gönderecek?
Kaynanan olmasa karın olur muydu?
Bunu bana nasıl gönderecek?
Ya değil mi teyze? Hasan Otuk dedin mi? YouTube'dan izlen.
Niye çekiyorsun? Kimi çekiyorsun sen?
Kimden?
Hasan Otuk.
Hasan?
Otuk.
Otuk kim? Dur bir yaz o zaman bana ya.
Tamam.
Hah, yaz şuraya.
Gülpınarlı Hasan yazdın mı?
Yaz.
Senin yazman yok mu?
Yok kız, ben okul okumadım ki sanki ya.
Hiç mi yok?
Hiç yokum. İlkokul 1'e 5 gün gittim.
Hasan bir yaz lan. Ver. Tut sen onu.
Poşetleri ver, işim var onlar. Kaynanam askere gidiyorum. Haydi malım, kaynana ölmüş. 10 lira portakal, 10 lira ama çok güzel, kaliteli.
Bunu yazdığını YouTube'a çıkarsın.
Tamam.
Tamam mı? O videoyu izle.
Haydi. Haydi iki gözümü çiçeğe de Allah işi gücü rast getirsin de.
Hadi. Hadi bay bay. Allah'ım ya Rabbim. Allah hasta mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Ya benden dalga geçti ya da okuması yazması yok. Ama o zaman hesap kitap nasıl yapıyor bilmiyorum. Allah yardımcısı olsun. Nerede ki bizimkileri kaybettim. Oğlan beni tuttu, ille ismini yazdırdı. Akşam izleyelim ablam ablam bir yaz diyor. Okuma yazmaçlığım yok diyor.
Allah Allah. <laughs> Allah'ım yarabbim.
O kağıda yazdım artık, Gülpınar'la Hasan Otuk dedim. Tamam diyor, izleyeceğim diyor.
İyi etmişsin. Ben de burada size hoşuma gidiyor. Malzeme satıyor. Ben oraya gidin biraz dolaşayım. Siz de oraya gidin.
Tamam.
Şu şey var arkadaşlar, şurada malzeme satılan yerler var. Bunlar da benim hoşuma gidiyor. Ben birazcık burada dolaşacağım. Şöyle bakalım bir. Neler varmış, neler yokmuş. Şöyle bir dolaşalım dostlar. Şöyle eşofman aldım. İki tane. Bir babama bir bana. Bir de kendime üstüne kazak aldım.
Şöyle gösterelim dur.
Gösterir abla.
Orada göstermeyi unutmuş Hasan arkadaşlar.
Ama güzel kazak benim hoşuma gidiyor.
Şu Hasan kendini almış.
Annem gırgır istiyordu. Gırgır da benden olsun arkadaşlar.
Şöyle ne şeysi var üstüne.
<laughs> Anam gırgırlasın evini. Al.
İlkay bacım gırgır almış anacığıma.
Başka ihtiyacın var mı abla?
Yok ablam.
Buyur hala.
Babama eşofman aldım arkadaşlar şöyle.
Ben
Bedenini kaç verdik abla bana?
L aldık sana.
sana şey
L değil mi?
Olmasa ben değiştiririm burada.
X-Large babamı
XXL.
O babamın.
O kadınlara verdim de.
Öbürüne bak hele.
Öteki L, ben baktım.
Ablam da bana da L, XXL alacağım. Ne olacaksın çuval gibi elmiş bana.
Yok canım sana. Ben.
Yo elmiş diyor elmiş.
Ha yok, iyi olmuyor bacı.
İlle çok bol.
var.
Ha iyi iyi.
Ben Murat'a 2 numara aldım da büyük geliyor.
Bak bu güzel.
Laş güzel.
Bana iyi oldu.
Murat 1 giyiyormuş, ben 2 aldım, büyük geliyor. İyi olmuyor.
Güzel güzel.
Ama ben bol severim. Eşofman da bol rahat olur.
Arda'ya da L alıyorum ben.
Olsun olsun bu güzel. Rahat.
Bol oldu mu iyi olmuyor.
Güle güle eskitim.
S değil M değil L bacım.
Are.
Ben daha o kadar kilo almadım diyor.
Hasan'ım sen niye kilo öyle de şey küçük giymeye şey diyorlar, biz de öyle öyle giyiyor.
<laughs> Ben <laughs> zayıflayacağım ben. Arkadaşlar görüyorsun burada. Şöyle ceviz kıracaklar var.
Yavaş yavaş giyiz.
Ben şey alacağım ama aldım.
Gösteri gösteri.
Şöyle çocuklara oyuncaklar.
Yüksel görmesin onlar.
Traktör al, jandarma, ambulans.
O leğenler annem diyor ya şunda.
Ne adı? Ha, şu ne bir de buraya sorun bari. Buraya kim bakıyor abi?
Anneminki kadar.
He.
Büyük. Annem diyor ya bir daha olsaydı.
Bu büyük bacım bu kapıdan nem geçmez.
Ha, sen mi bakıyorsun? 600 liraymış.
Ha. Küçükler ne kadar ya abi?
220, 250.
Şu tahtalar ne kadar? Bazlama tahtası. 120 mi?
Gördüğünüz burada da ırbık var. <laughs>
120 lira.
Her şey var arkadaşlar pazarda. Yok yok.
Hasan ben kocaman ekmekten şunları 100 liraya aldım. Beni de almışsın kardeşim.
Bu arkadaşlar şimdi şey ısmarlayacağım. Bunlar çiğ köfteyi severler ikisi de.
<laughs>
Rahmet'e sever mi bilmem. Rahmet'e var da Rahmet'e kalan bizimle arada kaynayacak. Değerli dostlar. Oraya da girdik. Bizim arkadaşın dükkanıymış. Oradan da deodorant falan aldık.
Ben de aldım arkadaşlar.
<laughs>
Ayhan'a aldım. Ben başta almayacaktım. Onu sonra Hasan kardeşim
O da benim arkadaş çıktı arkadaşlar. İkram yaparım size.
böyle iki tane gırgır aldım orada.
Oraya gelin işte abi.
Hasan'ın kardeşine ikram yaparım dedi de lan dur ben de alayım o zaman diye.
Ama sanki 5 liraya indirim yaptı 5.
<laughs> Olsun.
Şunu Ayhan'a aldım, bunu da Serkan'a aldım.
Olsun bacım 10 lira 10 lira. Sanki bunun kazancı her tarafı kaç lira kendi. Kendi zaten 35 lira mı ne adam öyle oldu mu bedava vermesi.
Allah Hasan. Hasan'ın bacıdan isteyince aldı diyor.
<laughs> Ama çok demek ki çok bir şey alsan bayağı şey olacak.
Bak hala izleyicilerimize.
İki üründe 10 liraysa düşünsene çok bir şey aldın.
İndirim yapacak. 2 ürün de 10 lira indirim ki 75 idi 70 oldular.
Akhisarlı arkadaşımız çıktı arkadaşlar.
5 lira.
Dursun abinin dükkanıymış orası. Ben de kendime Cansu'ya deodorant aldım şunun içinde. Şöyle dolaşıyoruz bakalım.
Ya. 170 mi?
Ya
Neymiş de markası?
Şeyde markası yok. Bunların hepsinin markası tarım kooperatif.
Ha.
buranın he mağazası. Çay ne kadar ki burada? Çay uygun oluyor diyorlar. Ben çay aldım ya geçen.
Yumurtaya bir bakın bari.
Hadi bak bak. Bura tarım kredi kooperatif.
Ama Hasan çok güzel bir kokusu var değil mi bunların?
Kooperatif.
63 lira nasıl ucuzmuş ama? <laughs> Biz buna ucuz diye girdik sevgili takipçilerimiz. Ya normalde 140, burada 170. Normalde dışarıda 50 lira, 55 lira yumurta, burada 63.
55'e yok da 55'e 60'a veriyor. Burada da 63'tü. Demek ki
Yo ben pazarda gördüm vallahi 53'e var.
bu demek ki çift sarılı demek ki bu.
1 kilo salep. Kakaolu dondurma varmış. Aman kış günü kim yemesin dondurma.
Yani. Çay ne adam şuradan sonra da?
Çaylar ne kadar? Çaylar?
Çay nerede?
Bak hele çay kaçmış.
Bu tarafta mı?
Şeker de burada. 105 lira. Ha, şeker iyi bak.
Kaç kilosu?
5 kilosu. Güzel.
5 kilosu 105 olunca
Güzel. Ben 113 aldım.
Kaça geliyor Hasan?
50 kilo olsa kaç kilo yapar?
113 aldım ben en son.
5 kilosu 105 mi? 10 kilo olsa 110 yapar.
Aha.
10 kilo olsa 110.
20 kilosu 240. 20 kilosu 240 milyon yapar.
He.
Aynen 5 kilo.
İyi. 40 kilosu da 480 yapıyor.
Şu da 5 kilo.
480 40 kilosu.
Yok ya. 40 kilosu o kadar yapma.
Dur hemen bir çarpalım telefonda.
1000 kusur lira yapar abla.
Matematiğimiz çok iyi arkadaşlar.
Abla 1000 kusur lira yapar.
Çaylar burada Hasan.
Bak 15 çarpı kaç?
1050 lira mı ne yapıyor?
Hasan Çaykur tiryaki 77.
105.
Bu 15 değil bacım, bu 5 kilo diyor abla.
105 çık.
Bak.
Ana bu 5 kilo mu da?
Evet.
He, 5 kilo ondan 1050 lira falan yapar.
Ha. Dur 5 çarpı 105. 525 milyon yapıyor.
<laughs> Yok. Bak öyle çarpılmaz bak. Bak. Kaç liraymış? 105 liraymış ya. 105 çarpı 50 yapacağım.
Çarpı. Ha. Abo.
5250.
105 dur orada yani.
Ne diyorsun kardeşim sen?
O, diyor 105'i bak 105 yapacağım bak.
100 yapın ya.
Yok bak 105 bölü 5 böleceğim.
Çarp.
Kilosu 21 liraymış bak. 21 çarpı 50 yapacağım. 1050 lira bak ben dediğime geliyor.
Ha.
<laughs>
1050. Çaylar burada.
Ama deminki neydi ya?
5000 kilo. 1050 dedim ama ben sana. Yine iyi.
Çaykur tiryakiler burada.
Kaç var abla burada?
10, 77,5.
Abi ben arkadaşlar geçen aldım internetten şundan 10 tane getirttirdim arkadaşlar.
Babam arıyor. Alo. İyiyim abla, marketteyiz yazdım.
Bak burada kaç abla 77 lira görüyor musun?
Sen kaç aldın ya?
Ben 63 liraya mı ne aldım?
İyi almışsın. Tutturabildiklerini.
Ben 63 aldım arkadaşlar. 10 tane aldım, daha ikramlı geldi yani. O da bize yaza kadar yeter.
Bak 3,5'muş burada.
He olsun. Evet diyor dostlar. Şöyle şişeciye geldik. Neydi bu?
Çıkıyor.
Çiğ köfteciye geldik. Gördüğünüz gibi. Şimdi sipariş veriyorlar. Ben normal bir şey istedim. Turşusuz olacak. Benimki turşusuz olsun Ayhan. Ayhan'la Arda'yı da çarşıdan çağırdık. Bunlar bir fasıl geçmişler arkadaşlar. Bizsiz bir yemişler önce. İkinci yiyecekler. Ondan sonra koya doğru gideceğiz arkadaşlar. İnek saatimiz falan geliyor. İnek sağlayacak. Bakalım nasıl olacakmış tadına. Arkadaşlar yapmışlar, güzel olmuş. İçinde de bayağı var. Acı da çok katmışlar.
Aynen. Bu mega dürüm ya, güzel oluyor.
He.
Dayım acı sos mu yaptırıyor?
Hem bol oluyor içi.
Evet.
Evdekiler de döner yaptıracağım arkadaşlar. Onlar da döner sipariş verdiler.
Hı hı.
O zaman bize afiyet olsun. Daha ablam günün siparişi de yeni yapılıyor.
Dayımın kesesine bereket.
Afiyet olsun yerim. Arda'yla ablam bekliyor Ayhan. Biz karnımızı doyurduk bile. <laughs> Arkadaşlar Ermuş'un çiğ köftesi de gelmiş.
Daha bakmadım ona.
Nasıl acıymış oğlum ya.
<clears throat> Yaktı boğazımızı.
Yaktılar yo.
<laughs>
Sana da acı kattı.
Vallahi acı.
Benimki acı vallahi.
Vallahi benimki de acı.
Daha bir de Ayhan acının acısı demiş.
Bol acılı yaptırmış o bir de.
Nasıl yiyeceğiz? Dostlar, eşofmanı giydim şöyle. Yerimi cebime attım ve şansa
Boş çıktı.
cip sokuk çıktı sanki, ikinci el aldı. Sıfır, bir sürü para verdik.
Çok yapıyorlarmışımızı uçurma.
Vallahi. Kayınvalidem de geldiler. Dünyanın oturamadık ama bugün inşallah otur. Cansu aman çay koy da diyorum gidemesinler diyorum.
Koydum.
Dünyanın
İstersen Recep Tayyip Erdoğan gelsin yine sağ.
<laughs> dün arkadaşlar
Koya gelmiş ayıp olur ince gitme.
Hey annem olsun.
He olmaz.
dünün çay içecek, ekmek yiyecektim, oturacak tam getirdim.
Gel canım giymiyor. Oradan gelirler yazık.
Sonra sofralardan arkadaşlar gelince gitmek zorunda kaldılar.
Gündüzden haber etseler gündüz gelmez. Nerede durur?
Olsun canım.
Onlar sonradan bulur salmazlar yarın.
Arkadaşlar bu şeyi diktiğini babam diyor ki heves kaçar diyor. Annem de ne diyor? Ne yani?
İftira atılır.
İftira
İftira atılır.
İftira atılıp laf
atarlarmış üstünde dikiş
Üstünde
gelir.
diktin mi?
dikilince iftira atılmış. Getir de hinci dik diyor. Ben de şişme çıkart öyle dikim diyor.
Ben de getir de dikiver dedim Cansu'ya. O da iftira olurmuş.
Ben bilmiyordum öyle bir şey oldu. Batıldı da.
Batınlar işte öyle diller eski gider.
Yine de öyle yani.
Dayı bu Ertuğrul
Yeni biliyorum vallahi.
Onun için
biliyor.
Kötü söz laf gelir
dikmedik.
Bu Ertuğrul.
üstüne diller. Üstündeki donunu dimini dikince.
He.
Diminin paçasını he.
Kara, kara çalarlar. Yani.
Hiç dikemem diminin paçasını mesela sökülse çıkarıp dikeceğim.
He.
Hiç duymadım <laughs> anamdan atamdan. <laughs> Duymadığımız duyuyoruz arkadaşlar.
Öğrenmiş oldum bak.
Aynen.
Sizlere de paylaşmak istedik bu bilgiyi.
Baba.
He.
Belki üstünde dikenler vardır.
Gördün mü bu bizim okulda
Yapmayın.
<laughs> Sakın dikmeyin.
bir arkadaşımız vardı.
Üstünde dikilmez herhalde değil mi?
Elbise üstü dikilmez bilmiyorum valla.
Ya.
Ben de hiç öyle bir şey yaşamadım.
He, ben de hiç daha ben de
Ben böyle bir hevesten dedim işte arkadaşlar dikilsin diye.
He.
O da diye olmazmış.
Yüksel'imin patiklerini çek. Nasıl giydi de oturacak ya.
Esas nasıl yakışmış ama.
Oo, Yüksel hayırlı olsun baba.
Zeynep'e de örüyor anne.
He dedi de Yüksel getirmedi.
Neredeki çanta?
Getirmedi
İyi olur la Yüksel, ayağını üşümez kalan sene var ya.
Ayakları üşümez kışta.
Sıcacık.
Sıcacık mı?
Zeynep'e de başladık.
2 saattir kadar gibi.
Sıcacık giysin gitsin.
Tam da
Bir de
Ne mi?
erkek olmuş biliyor musun rengi de.
<laughs> Cam öbür pembeden yapacağı da.
Şeyden o da diyor, her giyerdi diyor, şeyi, patiği diyor.
Pembe.
Bu da ona mı çekmiş diyor. İsmini vermeyin.
Kim?
Sıcacık giysin ne
Okula nem giy git. Acayip olur okulda biliyor musun?
He.
Kışın karı ya.
Okuldan mı pasta geldi.
Bu da Zeynep Nisa'ya.
Pasak mı derler okulda?
Da daha iyiymiş rengine.
He.
Bu da Zeynep
Okulda pasak.
Şeker gibiymiş aynı.
Nisa'ya sar.
Annem bu renk olacağı da yüksele de bu olmaz dedim.
Ha, bunu
Pembe bu dedim.
Olur
başka
O da kıza
de.
zaman şey sokturdu.
olur da olmaz.
Erkek adama şu daha iyi olur. O kirlenmez.
Hasan'ıma yükselme uyuyor.
Arkadaşlar o
De yüksele okula giydi git diyorum da.
Daha örmedim oğlum.
anne o patik düşmanı bir gelse sökecek.
Bu da bebeklerimize, küçük bebeklerimize öğretecek.
Bunu nerede görüyorsa götürüyor babaannesine, baba al diyor. Babaannesinin çeyizi bu.
O büyük değil mi Zeynep'in?
Bir de Ömer Ömer'e.
Büyük de şey, iyice sonra
Büyüyünce giyecek ya de.
Ben de şey vereceğim ona, Tunus patiği vereceğim çıkacak.
giysin diyorum. Ya şöyle küçük başlasa bunu da, o da iyi olmaz diyorum. Bu iyi böyle.
Yok canım iyi giysin öyle.
De Tunus patiği şey biraz sert oluyor ya, bu daha yumuşak.
Azıcık sonra giysin he.
Zaten giyemez yatakta yatıyor.
Bir de Ömer
He.
Büyüdü mü yürüyünce ne giy?
Ömer'e Ömer'e.
Ömer sana da örsünler mi Ömer? He mi? <laughs> He di.
Babaanne bana da verdi babaanneye.
Örsünler mi?
Verdi.
He di. He di.
He.
<laughs>
Babaanne.
Babaanne.
Nasıl güzel oldu gördün mü Ömer?
Ben oğluşuma
Babaanne.
Ömer sana da örsünler mi?
örmem ben bunu döverim.
He di.
Babaanne. Babaanne.
He bunu da alıştırdık
Babaanne.
Yüksel'inki daha güzel olmuş
arkadaşlar.
Baba, baba, baba.
Yüksel'iminki.
Buradan asacak mıyım?
Bak baba diyor, onu gösteriyor bakın.
El demeyeceğim öyle dursun
Giyecek o.
Niye o zaman böyle yaptın ya?
ölürsün sonra. Öyle buralar öyle şey işte geçitmeli ondan olur.
Giysin baba, giysin babaannesi.
El deme demem o da.
Moda orası moda.
Yanlış bir şey yükseldi la.
Lütfen bunu çeker misin?
Yok çekildi mi sokulur.
Yüksel'e çok yakışmış, çok. Gri de tam olmuş.
Yırtılır ya, çok güzel olmuş. Yüksel hiç çıkartma ayağından, sıcacık dursun.
Evet sokulur oğlum.
Güle güle giysin.
Ama şuradan belli
Üşüme.
Babaannesinin de eline sağlık.
oluyor.
İyi iyi.
Tabii.
Daha yine haberlerde var ya şey.
Ablam sen telefonu istiyor.
Sos.
Bitmeyen bir Sinan'ı görüyorsunuz arkadaşlar.
Ablam telefonu istiyor. Hı.
Sinan bütün izleyicilerimizi takip ediyor.
Sinan orada bağlamışlar, onu çekiyordu.
Bu kadını daha bulamamışlar bana.
Sinan iyice meşhur oldu burada.
Evini araştırmışlar.
Aman çıkmasın da millet de kurtulsun
Adam
Şimdi parayı esrar
rahat etsin.
yakalandı ama.
ettiler anam.
Daha işte haber olsun şey olsun diye daha devam ediyor.
Hı.
Yo
Bir de
Yakaladılar ya.
arıyorlar aslanım arıyorlar.
Bunlar bunu söylemedi. Başka suçtan yakalandı.
başka suçundan yakaladı. Bunu bulamadılar daha.
Hani sürekli ellerini şöyle yapıyor, şöyle gösteriyor.
He.
Ya da tırnaklarını yiyor.
Tam bir de silahımıza su doldurumdan göstermiş.
Cenazesini bir bulsalar da arkadaşlar o Arife teyzenin.
Onu hadi gitmiş kendine diyor.
O zaman arkadaşlar bu videomuz böyle olsun.
Evet.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Rahat rahat durmuyor iyi.
Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
İyi akşamlarınız olsun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar olsun.
Hadi bakalım.
Hayırlı akşamlarınız olsun.